İklimin Geleceği.
Sevgili dinleyicilerimiz, T R T Radyo bir'de İklimin Geleceği programından hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Yapımda Neşe Yenice, teknik yönetimde Semih Ballı ve mikrofonda ben Ece Akgüz, saat on altı otuza dek sizlerle birlikte olmayı planlıyoruz ve bugün yine programımıza iklim haberleriyle başlıyoruz. Sevgili dinleyicilerimiz, bütün dünyanın gözü İskoçya'nın Glasgow kentinde yapılan C O P yirmi altı İklim Değişikliği Konferansı'nda. C O P yirmi altı Başkanı Alok Sharma, küresel sıcaklık artışını bir buçuk dereceyle sınırlandırmak için C O P yirmi altının son umut olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler'in raporuna göre Paris Antlaşması'nın ortaya koyduğu bir buçuk derece hedefine uyum sağlamak içinse kolektif çabanın yedi kat daha yüksek olması gerekiyor. Yine Birleşmiş Milletler'den Patricia Espinosa, tarihin önemli bir noktasında duruyoruz. İnsanlık kesin ve net seçimlerle karşı karşıya. Ya hızlı ve büyük bir emisyon azaltımına ulaşacağız ya da insanlığın bu gezegende kasvetli bir gelecekle karşı karşıya olacağını kabulleneceğiz diyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise okyanus seviyesinin yükselmesinden eriyen buzullara kadar dünyanın dört bir yanındaki ekosistem ve toplulukların harap olduğunu belirtiyor ve ekliyor. C O P yirmi altı insanlar ve gezegenimiz için bir dönüm noktası olmalı. Liderlerin eylemlerinde açık olması gerek. Çözümler ortada. Azim ve beraberlikle şimdi harekete geçmeliyiz ki geleceğimizi ve insanlığı kurtaralım. Gelecek için Cumalar Hareketi'yle iklim değişikliği farkındalığı yaratan ve tüm dünyada gençleri peşinden sürükleyen İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg de Glasgow'da. Greta da elimizden geleni yapmak için asla geç değildir diyor. Genç iklim aktivistleri ise vereceğiniz kararlarla bizi bekleyen korkunç bir geleceği ya yaratacaksınız ya da önleyeceksiniz. Bunu belirleyecek güç sizin elinizde diyerek dünya liderlerine seslendiler ve eklediler. Bu bir tatbikat değil, dünya kırmızı alarmda. Gezegenimiz yıkıma uğrarken milyonlarca kişi büyük acılar çekecek. Vereceğiniz kararlarla bizi bekleyen korkunç bir geleceği ya yaratacaksınız ya da önleyeceksiniz. Bunu belirleyecek güç sizin elinizde.
Sevgili dinleyicilerimiz, iklimin geleceğinde bugünün konuğuyla birlikteyiz. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Politikaları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doktor Murat Çetin. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Çetin, biz de COP yirmi altıdan çeşitli haberler aktararak başladık programımıza. Son günlerde de hem kendi programımızda hem de diğer programlarımızda çokça konuşulan bir konu. Ve geçtiğimiz günlerde başlamıştı, hala devam ediyor. Orada İngiltere Başbakanı Boris Johnson ev sahibi ülke olarak COP yirmi altı konferans gündemini kömür, nakit, arabalar ve ağaçlar olarak özetlemişti. İklim bilimciler ise şöyle bir yorum getirdi. Bu dört kelimelik kısım herkesin önceliklerini karşılamıyor dünyada.
Evet.
Bu konuda endişelenecek kadar fazla arabası veya kömür santrali olmayan dünyanın en yoksul ülkeleri zaten yaşamakta oldukları bu iklim değişikliğinin etkilerini ele almak için daha fazla eylem görmek istiyor diyor. Bizler de bir durumu değerlendirebilir miyiz? İklim değişikliğinin herkese, hayatımıza, tüm dünyaya etkileri neler oldu Sayın Çetin?
Ee, tekrar iyi yayınlar. Ee, aslında çok tatsız bir gündem. Ee, çerçeveyi doğru e, oturtmak gerekiyor. İklim kriziyle ilgili olarak aciliyetini e, vurgulamak açısından. E, konular birbiriyle e, çok bağlantılı, çok girift ve birbirlerini doğrudan etkileyen konular. E, şöyle e, minik bir çerçeve çizmek isterim. E, bir kere genç iklim aktivistlerinin arkadaşlarıyla, aileleriyle, okullarıyla ilgili sorunları konuşmak ve tartışmak yerine eko-anksiyeteye kapılmaları, gelecek için endişelenmeleri e, çok tatsız bir durum. Bunun altını çizmek isterim.
Evet.
E, ve durumun aciliyetini de şu şekilde e, adım adım e, vurgulamak isterim. Bir kere e, bu bilim ve teknolojinin bizi dünyayı küçük küresel bir köye dönüştürdüğünü hep söylüyoruz. İklim krizi de aslında bizi aynı gemide olduğumuzu hatırlattı. Çok yakın zamanda küresel ısınma diye bir kavram vardı ve o zaman konuştuğumuz konular e, spreylerin ozonu deldiği ve buzulların eridiği konusuydu. Aman bize ne yaklaşımını çok rahatlıkla sergileyebiliyorduk küresel ısınma konuşmalarında. Sonra bu iklim değişimine yavaş yavaş evrildi ve en sonunda geldiğimiz nokta iklim krizine dönüştü. Yani aslında kaçınılmaz bir dünyanın, gezegenin ve içinde yaşayan bütün canlıların kaçınılmaz olduğu bir noktaya e, bu durum evrildi. İklim krizi de Ee, başlangıçtaki buzullardan bize ne kısmından şuraya getirdi. Aslında okyanuslardaki adalar da iklim krizinden etkilenir hale geldi. Yakın zamanda gördük ki Himalayalardaki e, köyler de iklim krizinden etkilenir hale geldi. Hala daha bize ne diyenler için, e, krizden kaçacağını, iklim krizinden kaçacağını düşünenler için hayatımıza son iki yılda başka bir e, felaket daha girdi ki küresel çapta, o da pandemi. Pandemi tam da iklim krizinin bir sonucu. Nihayetinde iklim krizi bütün insanlığı, içindeki, gezegenin içindeki bütün canlıları etkileyecek bir noktaya geldi. Hiç kimsenin bundan kaçacak, e, kaçma şansı yok. Bir kere bunu gösterdi. Yani iklim krizi artık kapıda değil, bunu tespit etmemiz gerekiyor. Evin içinde. Şöyle ki, e, buradan devam etmek isterim. Pandemi meselesi insanlığın doğayla olan ilişkisinin de yeniden kurulmasına ve sorgulanmasına aslında yol açtı. Biz sorunları ya da hastalığı doğru tespit edersek, kaynağını doğru bulursak çözüm de zaten otomatikman geleceği için buradan devam etmek istiyorum. İnsan doğayla olan ilişkilerinde bir kere doğayı ele geçirdi ki buna biz antroposen çağı diyoruz, insan çağı diyoruz.
Evet.
İnsanın e, egemenliğinin, hakimiyetinin e, diğer canlılar üzerinde pekiştirildiği bir dönem. İnsan doğanın bir parçası, dünyanın, gezegenin bir parçası değil, sahibi olduğunu e, düşündü, bir parçası olduğunu unuttu ve bugün bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Nasıl mı? Ee, ormanları yaktık, ormanları çeşitli sebeplerle bozduk. Bu neye yol açtı? Vahşi hayatla temasımıza yol açtı. Ee, buzulları küresel ısınmayla erittik. Ee, donmuş toprakları erittik. Ee, burada binlerce, on binlerce yıldır yaşayan virüsleri açığa çıkarttık ki bu da pandemiye yol açtı. İklim krizinin devamında. Yakınlarda birkaç gün önce Birleşmiş Milletler'in Lancet raporuydu sanırım. Bu pandemilerin sürekliliğinin söz konusu olabileceğini daha birkaç gün önce koydu önümüze. Bu şu anlama geliyor, devam edecek olursak. Ee, bir kere bizim zihniyetimizi, evreni, gezegeni, içindeki canlılarla e, beraber yaşayışımızı sorgulamamız gerekiyor. Biz bir parçasıyız, sahibi değiliz meselesi ki burada da dün e, tek sağlık günüydü. Yani gezegenin içinde yaşayan insan, diğer canlılar ve çevrenin tamamı, ekosistemin tamamı bir bütün. Zincirin halkaları. Sen diğerlerini insan olarak e, yok sayarsan, görmezden gelirsen insan faaliyetlerinde, yani üretiminde ve tüketiminde bu zinciri bozarsan bunun bedelini sana iklim krizi, ki onun sonuçlarını birazdan konuşuruz. E, nedir? Doğanın tahribatı, havanın, toprağın, suyun kirlenmesi, En başta biyoçeşitlilik kaybı, yani türler ortadan kalkıyor. Türler ortadan kalksın, vahşi hayat ortadan kalksın diyebilirsiniz ama tozlayıcılar, arılar, kelebekler ortadan kalkarsa yiyecek bitki bulamayacağız. Böyle bir durum var. Ee, doğadaki her bir canlının bir işlevi var. Ee, bunu e, gözden kaçırdık. Tabii sadece bu kadar değil. Ekonomik sonuçları, işte son elli yılda bir milyon insan öldü, dört yüz kırk milyar euro zarar, buraya not aldığım için söylüyorum. İç savaşlardan daha fazla göç e, bu iklim krizi nedeniyle ortaya çıktı. Dün Irak Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı ve tabii gıda güvensizliği, bir milyara yakın insan açlığa doğru gidiyor. Gıda tedarik zincirinin bozulması. Yani sadece iklim deyip geçtiğimizde bize ne diyeceğimiz bir durum yok gezegende yaşayan bütün canlılar için.
Evet.
İki, kapıda bulunan ya sonra çözsek de olabilir bu işi, toplanalım toplanalım gibi bir durum değil. Sorun içeriye girmiş vaziyette pandemilerin sürekliliği çerçevesinde. Buradan e, biraz çerçeveyi geniş tuttuğum gibi gözüküyor ama aslında e, bugünkü gündem konumuz e, iklim krizi, peki ne yapacağız sorusunun cevabı e, aslında döngüsel ekonomi, sirküler ekonomi. Bizim de İstanbul Üniversitesi'nde e, belki ilk ve tek bu anlama bir e, merkez çatısı altında e, sirküler ekonomi merkezi e, kurduk. E, daha yeniyiz ve bu konuda işte e, bir şeyler yapmaya e, çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet.
E, sadece iklim aktivistlerinin, e, gençlerin toplanmasıyla, sivil toplum kuruluşlarının elindeki imkanlarla, e, hükümetleri zorlamasıyla e, aslında alınabilecek bir yol değil. Durum sanıldığından çok daha acil. En azından şu pandemiden biliyoruz. İki yıldır evlerimize kapandık. Dünyanın her yerinde ve e, pandemi henüz geçmiş değil. Ve raporlarda söylüyor ki bu ormansızlaşma, bu biyoçeşitlilik kaybı, bu buzulların erimesi sürdüğü sürece, yani iklim krizi sürdüğü sürece e, siz dilediğiniz gibi top çevirin, oyalanın, iki bin elli iki bin yüz vaatleri verin, kömürü azaltacağız, petrolü çıkarmayacağız, plastiği azaltacağız şeklinde vaatlerde bulunun. E, bunların, evet bunlar iyi bir şey, kötü bir şey değil harekete geçilmesi e, ama dediğim gibi kriz kapıdan içeriye girmiş vaziyette. Bütün insanlığı değil sadece, bütün canlıları da tehdit eder bir durumda.
Peki Sayın Çetin, evet.
Dolayısıyla son cümlem şu olsun bu çerçevede, sorunun kaynağı buysa çözüm de aslında otomatikman karşımıza çıkıyor ki döngüsel ekonomi ya da sirküler ekonomi de bu noktada ortaya çıkıyor. Yani bu gidişatı, zihniyeti tersine çevirme noktasında.
Evet, ben de aslında bir çözüm müdür diye soracaktım. Sirküler ekonomi, siz cevabını verdiniz. Sirküler ekonomi konusunu biraz daha açıklayabilir miyiz acaba dinleyicilerimiz için?
Tabii şöyle söyleyeyim. Şimdi bu anlattığım zihniyeti tür iktisat açısından, ekonomi açısından ele alacak olursak, yani e, işte kapitalist sistem, ekonomik sistem olarak kapitalizm ya da e, işte bin sekiz yüzlü yıllarda ortaya çıktığında işte sanayi devrimi diyelim çok kabaca. Buradaki bütün mesele üret, ne kadar üretebiliyorsan üret, nasıl üretiyorsan üret de. Dolayısıyla tüket, nasıl ne kadar çok tüketiyorsan tüket. Toplamda da şuydu, biz ne kadar çok büyürsek, maddi olarak zenginleşirsek o kadar yüksek refaha ulaşırızdı. Peki bunun bedeli hiç önemli değil. Denizleri, gölleri e, kirletelim, havayı, toprağı kirletelim, ormanları yok edelim. Hiç sorun değil. Fosil yakıtlara dayalı e, üretim yapalım. E, hiç sorun değil. Yeter ki ne olsun, biz büyüyelim e, vardı. Tabii bu nüfus artışıyla birlikte kaynaklara, özellikle işte doğal kaynaklara bahsediyorum, e, oluşan baskı e, ve bu zihniyet, bu üretim yaklaşımı, biz buna doğrusal ekonomi diyoruz. Çünkü doğrusal ekonomi bir kere doğaya hiçbir saygısı olmayan, onu düşünmeyen ve onun sonuçlarını düşünmeyen. Şöyle düşünün, e, bütün ormanları tahrip ederek üretim yapıyorsunuz ve sonunda e, on birim gelir elde ediyorsunuz. Ama ormanları tahrip etmenin sonucu sizin kansere yakalanmanız, hava kirliliğinden dolayı, işte tekrar ormanların kirletilmesinden, yok edilmesinden dolayı karşılaştığınız diğer zararlar vesaireler aslında size çok daha büyük zararlar ortaya koyuyor. Ve çok daha büyük, kesinlikle öyle.
Maliyeti aslında çok fazla ve insan yaşamına etki edecek şekilde.
O yüzden de aynen aynen kesinlikle öyle ve biz bunu fark ettiğimizde zaten büyümeyi biraz daha insan odağına çektik ve insani gelişmişliği işin içerisine kattık ve büyümenin, e, ekonomik gelişmişliğin sürdürülebilirliğinin altını çizmeye başladık. Yani biz büyüyelim ama daha sürdürülebilir olsun. Bu yüzden de tarihsel süreçte farklı kavramlar da ortaya çıktı. Yeşil ekonomi e, gibi. Yani çevreye de çevreyi de gözeten, çevreyi de dikkate alan yaklaşımlar, ekonomik yaklaşımlar ortaya çıktı. Ancak bugün geldiğimiz noktada e, artık duvara dayandık. Artık e, gidebileceğimiz herhangi bir yer yok. Çünkü iklim krizinin e, biraz önce söylemiştim, Himalayalarda bu işler etkileniyor. Türkiye'yi düşünün. Yakınlarda e, bir yerlere not almıştım ama daha dün değil önceki gün bizim sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmıştım. Yani iki yüz üç yüz tane meteorolojinin vermiş olduğu afetten bahsediliyor son bir yıl içerisinde.
Evet.
Şimdi aşırı iklim olayları, sadece biz bunları dünya için ben söylüyorum ama Türkiye'yi gözümüzün önüne getirelim. Aşırı iklim olayları, bir tarafta kuraklıklar yaşanıyor, bir tarafta sel felaketleri yaşanıyor. Ee, Gıda güvensizliği, biraz önce söylemiş olduğum gibi e, bunun sonucunda. Türkiye'de, e, Türkiye örneğinden, özelinden gidecek olursak nehirlerimizin, göllerimizin kuruduğunu e, biliyoruz. Uzun zamandır Türkiye'nin suya erişiminde e, sıkıntılar yaşadığını ve önümüzdeki dönemde işte kurak bir ülke haline geleceğini biliyoruz. Bu konuyu çok daha fazla uzatabiliriz. E, ama temelinde şu, bu ekonomik yapı bir de önümüzdeki dönemde birkaç yıl içerisinde dünya nüfusunun da on milyara dayanacağını düşünürsek sürdürülebilir bir noktada değil. E, acil bir şekilde harekete geçmek gerekiyor ki sirküler ekonomi de zaten bu noktada ortaya çıkıyor. Yani her ne yaptıysan şimdiye kadar onları yapma. Onları yapma. Bir kere zihniyeti değiştirmek gerekiyor. Zihniyet nedir? Doğanın bir parçasısın, zincirin bir parçasısın. Doğaya saygılı olmak zorundasın. Ee, tabii bunun devamında e, şu da var. Doğaya saygılı olma meselesi. Mümkün olduğu kadar azaltma e, zihniyetten bahsediyorum yine. Yani daha fazla üretim, daha fazla tüketim değil, daha az üretim ve tüketim ki konu geniş olduğu için böyle kusura bakmayın, aslında söyleyecek çok şey var. Paylaşım ekonomi de bunu destekliyor. Aslında gençler paylaşarak bu işi e, yıllar öncesinde öncülüğünü yapmışlardı. Sonra teknoloji de buna izin verdi. İşte paylaşım platformlarından artık filmleri izliyoruz, müzikleri dinliyoruz. Tıpkı bunun gibi işte araçları kiralıyoruz vesaire. Yeni bir ekonomik yapı da var. Daha az tüketmeye dönük. Yani döngüsel ekonomiyi destekleyen.
Bu bireysel anlamda o zaman günlük pratiklerimize uygulamamız mümkün bunu her zaman.
Dolayısıyla döngüsel Tabii tabii tabii. Yüzde yüz, yüzde yüz. Ama tabii e, baktığımızda biraz sonra ben şuraya e, notlar aldım. Birkaç tanesini söylemek istiyorum. Bu anlaşmadan, e, bu elbette iyi bir şey. Yani COP yirmi altı ya da daha önceki iklim anlaşmaları, e, bu yolda atılacak adımların hepsi çok değerli. Ama içeriye baktığımızda hazır mesela yeri gelmişken söyleyeyim. E, Birleşmiş Milletler raporu var son birkaç gündür, e, birkaç günlük. iki bin otuza kadar Paris Sözleşmesi'nin izin verdiğinin iki katı kömür ve petrol ve gaz çıkartacaklarmış, fosil yakıt. E şimdi biraz COP yirmi altıdan bahsediyoruz ama B M raporu var.
Evet.
İki katı çıkarım söz konusu. E hala e, fosil yakıtlardan elektrik üretim yüzde seksen, başka bir rapora göre yüzde altmış. E bugün açıklandı ki Çin, Hindistan, işte Avustralya büyük kömür üreticileri hala kömür üretmeye devam edecekler. Ee, hükümetlerin fosil yakıt sübvansiyonlarını her yıl dört yüz yirmi üç milyar dolar harcadığı az önce e, döndü e, bu uluslararası kurumlar tarafından. E, Birleşmiş Milletler raporu bu sözler tutulsa dahi, şimdi toplandı COP yirmi altıda büyük vaatler verildi falan. Buna rağmen sözler tutulsa bile ki tutulmuyor.
Tabii.
Sıcaklık iki nokta yedi derece artacak diyor. Biz bir buçuktan bahsediyoruz.
Ya bir buçuk ve senaryosundaki felaketlerle iki senaryosundaki felaketler arasında uçurum var. Birleşmiş Milletler iki yedi olacak diyor sözler tutulsa diye. Şöyle bir durum var, siz söylediniz açılışta, çok güzel ifade ettiniz. Karbon salınımını gerçekleştiren e, ülkelerin işte dörtte üçü G yirmi gelişmiş ülkeler. Ama bunun ceremesini çeken, sıkıntısını yaşayan işte kuraklıkla, açlıkla e, gelişmekte olan ülkeler. Yani daha fakir ülkeler.
Diğerleri, evet.
Evet, diğerleri aslında e, şöyle de bir durum var. Pandemide üretim azaldı vesaire dedik e, ama son on yıl ortalamanın üstünde bir karbon salımı olmuş. E, dolayısıyla bütün bu rakamları yan yana koyduğumuzda, alt alta koyduğumuzda ki bu birkaç günün rakamları, e, yani evet toplantıyı gölge düşürmek için söylemiyorum ama kriz kapıdan içeriye girmiş bir krizde oturup toplantı yapmaya gerek yok.
Tabii.
Dünya üzerindeki okyanusları kirleten, bunlar doğal karbon yutaklarından bahsediyorum. Yani gezegenimiz ısınmasın ve bu sonuçlara çıkmasın, bu sonuçlar ortaya çıkmasın diye e, işte biyoçeşitlilik kaybıyla beraber. Bunu dört tane büyük uluslararası şirket yüzde sekseni neredeyse e, plastiğin üreticisi. Ya da yüz tane firma tarih boyunca karbon salımının yüzde altmışını gerçekleştirmiş. E, dolayısıyla adres belli aslında, çözüm de belli.
Evet.
E, konuşmak yerine eyleme geçmek gerekiyor.
Geçmek gerekiyor. Ya ülkeler ve hükümetler bazında ya da büyük büyük firmalar bazında değişiklikler yapılmadığı sürece biz istediğimiz kadar bireysel anlamda bunu günlük pratiklerimize taşıyalım.
Evet, bu tam da şöyle bir şey.
Çok zor görünüyor bununla kurtarmamız durumu.
Bu bunun iki, bu kötü bir şey değil. Niye? Mesela Greta hepimizin canı sevgilisi.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, o inanılmaz önce oldu. Kimsenin ciddiye almadığı birisiydi. Yani böyle başarılar için söylenir ya, başta kimse ciddiye almadı diye.
Evet.
Ee, bu müthiş bir şey. Yani deniz yıldızı hikayesine ben çok inanıyorum. Ee, her bir kişinin kendi hayatında ki tasarruflu olarak çok kabaca, şimdi döngüsel ekonomiye hiç girmedik neymiş kısmına ama inşallah başka bir programda ya da yetişirse, kendi hayatında özenli davrandığında işte daha az su tüketerek, daha az elektrik tüketerek gibi bunları biliyoruz az çok.
Evet.
Ee, özenli davranması demek birincisi evet deniz yıldızı hikayesi. İkincisi bu farkındalık eğitimle belki ilkokullara özellikle mutlaka iklim dersinin konması gerekiyor. Bu farkındalık e, baskı gruplarının ortaya çıkmasını sağlayacak. Yani şimdi nasıl ki toplantılar dünya gündemi, yani biraz önce söylemiştim deodoranttan bugüne geldik. Demek ki e, evet dünya gündemi olabilecek noktada.
Kesinlikle. Bir etki yaratacak, evet. Ama onların da elini taşın altına koyması gerekiyor gibi.
Kesinlikle öyle. Çünkü bizim yaptığımız okyanusta bir damla bile değil. Evet, fark etti diyoruz deniz yıldızı hikayesindeki gibi ama esas kirleticiler, esas e, gezegene zarar veren ne olduğunu biliyoruz. Yani doğrusal ekonomi, bundan vazgeçmek gerekiyor. E, Dolayısıyla da her şeye rağmen tabii bunların olumlu ama e, konuşulması insanın gerçekten şey e, canını sıkıyor. Yani orada toplantıda karar alınıyor kömür e, üretimiyle ilgili ama sonra alt metne bakıyoruz ki haberin altı tane ana üretici ülke e, katılmıyormuş. Hindistan'la Çin en büyük kömür üreticileri üç yüz tane yeni mo- e, kömür madeni açıyormuş.
Evet.
Şimdi e, yani eskiler şey derdi, bir sonuç almayacaksan komisyona havale et diye. E, bu bunun gibi, bir oyalama gibi ama oyalanacak bir durum yok.
Peki tüm bunlara rağmen e, bu sirküler döngüsel ekonomiyi uygulayabilen ülkelerde var mı şu an örnek olan?
Şöyle, bu bir başlangıçta anlattığımız bir hala da geçerli olan dünya üzerindeki yapı doğrusal yapı. Bu şu demek, al yap klişesi olduğu için söylüyorum.
Hmm.
Al yap kullan at. Kaynağa git, oradan doğaya nasıl zarar verdiğin hiç önemli değil, oradan al. Üretimi gerçekleştir, mamülü ürünü üret, sonra kullan, tüket, at. Doğaya nasıl zarar veriyorsun, orası da hiç önemli değil. Bu doğrusal ekonomiden döngüsel ekonomi bunu tamamen tersine çevirecek. Bir kere vazgeç. Yani kesinlikle bundan emin misin? Bunu, bu senin gerçekten işine yarıyor mu noktasında. İki, daha başlangıçta design aşamasında öyle bir, yani cep telefonundan bilgisayara kadar aklınıza gelecek bütün ürünler için öyle bir design yapalım ki bir, mümkün olduğu kadar kullanımda kalsın. Gerek üretim gerek tüketim için, üretim ve tüketim malları için. Ve sonunda da o design bize şunu getirsin. Ya başka bir şeye, tırnak içinde söylüyorum bunu, başka şeyler olabilir, dönüşsün ya da doğaya hiç zarar vermeyecek noktaya gelsin. Tabii bunlar için atılan adımlar var. İşte Avrupa Birliği'nin Green Deal anlaşması var. Türkiye tabii bun, burada nasıl davranacak, e, Yeşil Mutabakat dediğimiz anlaşma artık işte e, karbon salımına göre e, Avrupa Birliği'ne e, ürün satabileceksiniz falan. Ama hala dünyanın yüzde sekizinin döngüsel olduğunu söyleyelim. Ülkelerin çabaları var ama bu çabaları belki e, COP yirmi altı çerçevesinde değerlendirebiliriz. Ya bir yerde vaatler var ama vaatlerin altını kazıdığımızda da yani çok bir şey çıkmıyor gibi. Tam bunların çok sevdiğim bir lafı var, şimdi aklıma geldi. Vaat et tutmadıktan sonra diye.
Ya, evet.
Ee, yani vaat edelim ama tutalım da takip de edelim.
Tutalım da sözlerimizi.
Ee, tablo bu şekilde. Yani bir taraftan evet, umut, umutsuzluğa kapılmaya gerek yok.
Sayın Çetin, evet çok az. Evet.
Ee, ama şunun da farkına varmak lazım. Bu deodorant meselesindeki gibi bir mesele değil. İki yıl boyunca sokaklara çıkamadık. İşte e, yüz binlerce insan öldü. Korku filminin setinde yaşıyormuş gibi yaşadık. Ee, bunun sürdür, sürülebileceği ne dair raporlar var elimizde e, yayınlanmış. Ya olayın ciddiyetinin farkına varmak gerekiyor.
Evet, eğer böyle yaşamak istemiyorsak gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor artık. Ee, çok az vaktimiz kaldı ama İstanbul Üniversitesi Sirküler Ekonomi Biriminde ne gibi çalışmalarınız var?
Evet. Kesinlikle.
Bir kere çok yeniyiz. Dolayısıyla ve e, kaynağımız ve kadromuz da e, kısıtlı olduğu için e, şimdilik işte sosyal medya hesaplarımızda, web sitemizde sağ olsun e, öğrenci asistan arkadaşların e, destekleriyle e, sosyal medya ve web sitesi üzerinden kendimizi duyurmaya ve tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet.
Devamında ise e, bu tür konularda, yani döngüsel ekonomi çerçevesinde bu gıda kayıp atıkları da olabilir bir taraftan, çok başka e, elektronik atıklarla ilgili de olabilir. E, çalışan e, arkadaşlara, kuruluşlara destek vermeye çalışıyoruz. E, hali hazırda temasta olduğumuz ve beraber rapor hazırladığımız, önümüzdeki dönemde tadilat, tamirat, bakım, onarım gibi farklı farklı isimlerle ortaya çıkabileceğimiz e, girişimlerimiz var. Onlar da yakın zamanda e, şekillenecek ama Türkiye şartlarında diyelim ne kadar olabilirse o kadar gidiyor.
Evet. Bu konuya evet kesinlikle ben de onu söyleyecektim.
Ama bu farkındalık güzel bir şey.
Bu konuya dikkat çekiyor olmanız dahi çok çok önemli. Yeni çalışmalarınızda da tekrar buluşmak isteriz sizinle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Yani sesimizi duyurduğunuz için, imkan verdiğiniz için.
Ne demek, görevimiz. Kolaylıklar dileriz. Hoşçakalın. Evet sevgili dinleyicilerimiz, bugün iklimin geleceğinde konuğumuz İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi İktisat Politikaları Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Murat Çetin'di. Sevgili dinleyicilerimiz, iklim değişikliğini durdurmak ve dünyamızın geleceği için harekete geçmenin tam zamanı. El ele vererek, doğayla barışık yaşayarak ve bilime kulak vererek bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Daha güzel, daha temiz, yaşanabilir bir dünya için her perşembe iklim için sizlerleyiz. Hoşça kalın.
İklimin Geleceği.